Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomuzda Mobile Legends oyunumuza yeni gelen Diggie kostümünü çıkartmaya çalışacağız. Sirk palyaçosu kostümünü istersen bu kostüm yükseltme alanından rahatlıkla alabilirim ama ben çevirme yaparak almak istiyorum. Hani Sicilya'da yapmıştık ya, yeni gelen jetonlarıyla almaya çalışmıştık. O videoda başaramadık abi. Ama bu videoda bakalım başarabileceğiz mi? Hızlı bir şekilde test edeceğiz. Kostüm diğer kostümlere göre farklı ama hemen hemen aynı gibi, alınmaya değer mi bilmiyorum. Sırf çok farklı bir içerik olsun diye yapıyorum. Şimdi hemen market alanına gelelim. Çekiliş kısmına gelelim. Buradan yeni gelen kısmına tıklayalım. Burada yeni gelen jetonlarıyla birlikte çevirme yapacağız. Toplam 50 kez çevirme yapacağız. Bunun üstüne çıkmayacağız. Bakalım 50 kez şu sandıklar dolana kadar çevirme yaptığımızda kostüm çıkacak mı? Bunu test ediyoruz. Burada küçük bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Burada genelde deneme kartları çıkıyor. Buradan bir çevirme yaptığınızda bile deneme kartı kazanma şansınız var. Bu deneme kartlarını alın. Diggie kahramanın etkinlik alanında Sirk Palyaçosu'nun hediyesi diye bir etkinliği var. Bu etkinlikte görevleri tamamlayıp parçaları toplayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Peki ne kadar yeni gelen jetonum var? Hemen ona bakalım. Ardından hızlı bir şekilde çevirmeye başlayalım. Toplamda 35 tane yeni gelen jetonum varmış. 15 tanesini de takviye olarak şafak kristallerini kullanarak yapacağım. Başlayalım abi. Şöyle bir bir çevireceğim. Geçenki videodan aklımda. Şu animasyonu hatırlatmayacağım. Tamam diyorum. Evet. Deneme geldi. Aa, kullan dedim. Hadi ya. Neyse çevirelim. Nadir verdi. Aa bak şurası da varmış. Geçen demiştiniz. Heh. Tıklıyorum nadir. Bir kez daha çevir. Bir kez daha çevir. Bir kez daha çevir. Bir kez daha. Bir kez daha. Hızlı hızlı geçiyorum. Uzamasın, sıkılıyorsunuz çünkü. İlk şeyden hatırlıyorum. Bakalım. Abi haydi. Parça veriyorsun. Tamam güzel de kostümü istiyoruz biz. 35'e kadar gideceğim arkadaşlar. 35'ten sonra bir tane onlu çeviririm. Bir de şafak kristalleriyle çevirme yaparım. Nerede? Abi versene ya. Tamam küçük bir ihtimal biliyoruz ama versen ne olur yani ya. Bir Diggie elit kostüm ya. Elit kostüm. Bunu da vermeyeceksen neyi vereceksin abi? Kaç oldu bu arada? Bir daha çevir. Bir kez daha. 35 oldu mu ya? Ha, şafak kristali harcıyorum şu an.
Tamam diyelim. He, çıkmadı. 10'lu çeviriyorum. Yine çıkmadı arkadaşlar. Şuradan bir geri geleyim. Şimdi devam edeceğim. Tek tek çevireceğim 50 olana kadar. Bir kez daha dedim. Bir kez daha dedim. Bir kez daha dedim. Tamam. Abi çıkmadı, zorlamıyoruz. Şimdi ödülleri toplayalım. Sandıklardan ne çıkacak? Hani bunu bir de şey için yaptım arkadaşlar. Bu en sonda büyülü çark iksiri veriyor ya. Bu büyülü çark iksirlerini ben biriktiriyorum. Şu anda çantamda büyülü çark iksiri kaç tane var? 63 tane var. Bunları 200 tane yapıp şu market alanındaki büyülü çark kısmında direkt 200 iksir basarak şey yapacağım. Böyle bir video hazırlayacağım size. O yüzden biriktiriyorum. Diggie'nin kostümünü çıkartamadık. Bakalım çantamıza ne kadar deneme kartı oldu. Onlara bakalım. Şu anda yanlış görmüyorsam, başka yoksa 28 tane var. Kostümü çıkartamadım ama şeyden alacağım arkadaşlar. Kostüm yükseltme kısmından yükseltme işlemini yaparak alacağım. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi farklı bir kostüm olduğu için almak gereği hissettim. Bakalım. Güzel ya, hoşuma gitti. Tamam diyelim. Çantamdaki deneme kartlarını da CP'ye dönüştüreceğim. Şuradan hemen onu da yapalım. Evet, şu yukarıda kullan diyorum, maksimum. Evet, 840 CP'ye dönüştü. Videoyu çok fazla da uzatmaya gerek yok. Bu tarz videoların gelmesini ister misiniz? Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki sosyal ortamlardan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.